Partikül ve E G R olmadığı için Euro dört motor halk arasında böyle daha sorunsuz gözükmeye başladı.
Peki ustam bu Euro dört mü Euro beş mi, bunu nasıl anlarız?
Doblo'da olsun, Linea'da olsun, amortisör takozları bunlarda kronik arıza. Sağlam, temiz bakılırsa bu motora bence yani en aşağı bir dört yüz beş yüz bin yapar. Benzinde de şöyle bir kronik problem var. Bu araçlarda yağ yakma olayı var. E G benzinli aracı adam otuz sekiz bin kilometre hiç yağ değiştirmeden kullanmış. Mesela bak onun burada pistonları hala kaldı, yeni yapmıştık onu. Adam piston burcunu sardırmış. otuz sekiz bindeki araca ben burada motor yapmak zorunda kaldım. Aracını az kullanan, çok fazla yol yapmayan, devamlı işte uzun yola çıkmayan bir kişi için bence benzinli bir dört her zaman idealdir.
iki yüz bin kilometre civarı bir altı Multijet Linea düşünüyorum. O kilometredeki bir altı Multijet alınmaz diyorlar. Siz düşünceniz nedir?
Psikolojisini de düzeltiyoruz kimisinin. Kimisi bakıyorum diyor ki abi ben senin yanına geldim, şurada bir insan parça yıkarken şu benzin kokusunu, sanayi ortamını tatmak istedim, psikolojim düzelsin diyor. Yani böyle arkadaşlarımız da var gelen.
Evet arkadaşlar, on bin bakım için Otopratik Edirne'ye geldik. Şöyle liftin altından geçmeyelim. Merhaba arkadaşlar. Araç birazdan lifte kalkacak. Ustamın yanına varalım. Hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi. Mikrofon <laughs> sanki uzaydan gelmiş gibi. Ustam kolay gelsin.
Sağ olsun abi. Hoş geldin.
Şimdi ustam, e, aracın bakımı için geldik.
Evet.
on bin bakım dedim ben ama sen farklı bir şey söyledin.
Evet.
Oradan başlayalım.
Şimdi şöyle, e, ben daha önce Fiat yetkili bayinde çalıştığım için e, bu prosedürleri biliyorum. Araçların periyodik bakım aralıklarını. on bin dediğimizde yağ ve yağ filtresi değişir. yirmi bin periyot aralarında yağ, yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtresi veya polen filtresi olarak gider. Bu tabii yine müşterinin isteğine kalmış. Kimisi diyor mesela e, abi benim sadece yağ ve yağ filtremi değiştirir yirmi bin periyot aralığı olsa da. Ama normal mesela servis düzeyinde yirmi binde yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, mazot filtresi diye gider bu. Arka tekerleklerin e, balata bakımlarını yaparız. Bitmiş mi veya işte kampanada hasar var mı diye. Ön tekerleklerde de yine aynı şekilde yirmi bin periyot aralarında e, disklere bakarız. Fren balatalarına bakarız. Aracın alt genel kontrolünü yaparız. Linea tarz, e, Linea tarzı araçlarda Euro beşlerde böyle kısa kullanımlarda, şehir içi kullanımlarda partikül filtresi çok çabuk doluyor. Bu kronik bir arıza gibi ortaya meydana geldi. Yani ortaya çıktı. Ama Euro beş motoru, Euro dört motora göre daha performanslı, daha güzel aslında ama işte dediğim gibi şehir içinde kullanımlarda bu sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Müşterilerimiz de bundan rahatsız oluyor.
Şimdi ikisinin arasındaki hangi motor derseler sorunsuz olarak, yani bu partikül ve E G R olmadığı için Euro dört motor halk arasında böyle daha sorunsuz gözükmeye başladı.
Daha hor kullanılan, daha böyle nazik olmayan, yakıt seçmeyen, tıkanmayan bir motor.
Yani. Aynen, evet.
Peki ustam bu Euro dört mü Euro beş mi? Bunu nasıl anlarız?
Şimdi ilk yani bir müşterinin yani e, mekanikçi olmayan ilk gözlemle görmek istediğinde yani anlayabilmesi için müşterinin veya kullanıcının şu hava filtresi zaten Euro beşlerde bu şekildedir.
Daha...
Euro dörtlerinki biraz daha büyük, şu turbonun olduğu yere falan göremezsin Euro dörtte. Turbo aşağıda kalır Euro dörtte. Euro beşlerde turbo şu kısım. Hava filtresi biraz daha büyüktür. Yani bir kullanıcının en basit anlayabileceği yer Euro beş veya Euro dördü ayırabilmek için turbo yukarıda olur Euro beşlerde. Şu kısım.
Peki diğer bir sorum, kızdırma bujisi arızası çok verdiği söyleniyor bu araçlarda.
Evet.
Henüz Allah'a şükür ben yaşamadım. Siz çok araçlarla muhatap oluyorsunuz.
Evet.
Böyle bir problem var mı ustam?
Şimdi yine Linea, Fiorino, Doblo tarzı araçlarda Euro beşlerde tamam rezistansları çok çabuk yanıyor, arıza yapıyor ama şimdiye kadar kopma olasılığı olan hiç olmadı. Yani bir iki tane olmuştur mesela benim bu aşağı yukarı on üç on dört senedir ben Fiat'la sadece ilgileniyorum. Başımıza gelen yani iki üç ya iki ya üç adet olmuştur çıkmayan. Ama Euro dört motorlarda bu daha fazla. Yani ısıtma bujisi çıkmayan, kaynayan Euro dört motorlarda daha fazla oluyor. Euro beşlerde şimdiye kadar hiç başımıza gelmedi. Kronik bir arıza mı? Evet. Ee, bu araçlarda kronik arızaya olma durumunda ilerliyor yani bu ısıtma bujisi arızası. Fiorino'da olsun, işte dedim yine Doblo'da olsun, Linea'da olsun, amortisör takozları bunlar da kronik arıza. Aslında bunları Ar GE'de çalışmalarını yaptılar. Bunların üzerlerine e, kapak yaptılar su girmemesi için. Şu yağmurda veya silecek suyundan gelen su bunlara daha fazla içeri su alıyor kapakları olmadığı için. Yıkama esnasında da bu şekilde yine su oraya giriyor. Takozlar bozuluyor. Mesela bir yer değiştirdiklerimiz vardı ama şu anda hani meydanda olanı yok. Olsaydı daha iyi olurdu. Gösterirdik onu da. Kronik arızaları çok az. Dediğim gibi yine işte takoz, ısıtma bujisi arızası. Başka da Allah'a şükür yani aslında bu motor bence çok kaliteli, çok sağlam bir motor. İyi bir kullanıcının elinde. Şimdi bazen arkadaşlar diyor iki yüz binde biteni de var. İşte beş yüz bin kilometre gideni de var. Kimisi diyor yedi yüz sekiz yüz bin yapanı da var.
Yani sağlam, temiz bakılırsa bu motora bence yani en aşağı bir dört yüz beş yüz bin yapar sağlam bir şekilde.
Anladım ustam.
Güzel bir yakıt seçmeli. Bakımını zamanında yaptırmalı. Yani toz emdirmemeli motora. Yani bence sağlıklı bir motor. Ben karışık arabaya baktığım zamanlar da oldu. Bence yine de en sağlıklısı bu motor yani.
Başka bir soru ustam. Fiat Egea Cross almak istiyorum ama hangi motor almak mantıklı onu bilemiyorum diye bir kullanıcımız bizlere sormuş.
Şimdi artık günümüzde herkes e, maliyet odaklı olduğu için herkes benzinliği tercih ediyor. Şimdi bir dizelin bakımı ile benzinlinin bakımının arasında biraz maliyet farkı oluyor. Arızası benzinliğe göre dizelin daha fazla çıkıyor. E, tabii halkımız bundan şimdi kaçtığı için benzinliği tercih ediyor. Benzinde de şöyle bir kronik problem var. Bu araçlarda yağ yakma olayı var. Şimdi bunlara da e, Edirne'deki rektefecimiz olan Cihan, e, Serhat Rektefe bir çözüm buldu. Aslında bunu ser, e, bayi de buldu. Ama geri dönüşümünü yapmadılar bunun nedense. Ama rektefe, yani biz bu motoru açtığımızda silindir kapağını açıyoruz. Alttan kartelini açıyoruz mesela. Rektefeciye verdiğimizde bu yağ yakmama olayını garantili bir şekilde yapıyor. Tabii ki şimdi bence aracını az kullanan, yani çok fazla yol yapmayan, devamlı işte uzun yola çıkmayan bir kişi için bence benzinli bir dört her zaman idealdir.
Daha sorunsuzdur.
Daha sorunsuzdur.
Daha düz bir motordur.
Daha az masraf çıkartır. Şahsen şu an kendim bile bir dört E G kullanıyorum ben.
Anladım. Başka bir sorumuz ustam. iki bin on üç Fiat Linea var bende. Bazen arabadan kuş ötmesi gibi ses geliyor. Frene basınca kesiliyor.
Frene basınca kesiyorsa kesinlikle, yani çok böyle net olmasın ama tabii bu sesleri duymadan bir şey diyemeyiz. Disklerde fatura olabilir. Balatalar sürtme yapabilir. Frene bastığında kesiliyor demesinde, yani dediği için yine bir ses var. E, Fiat Linea grubunda veya Doblo'larda egzoz manifold somunları gevşiyor. Onun da gaz verdiğinde yapar. Şimdi arkadaş demiş ki orada mesela frene bastığında kesiliyor dediyse kesin ya balata ile ilgili bir sıkıntısı var ya da diskle ilgilidir. Yani başka bir şey olacağını zannetmiyorum.
Anladım ustam. Başka bir sorum. iki yüz bin kilometre civarı bir altı Multijet Linea düşünüyorum. O kilometredeki bir altı Multijet alınmaz diyorlar. Siz düşünceniz nedir?
Şimdi yine bir önceki konuşmuş olduğumuz konuya geliyoruz. Araca daha iyi bakılan, yani daha iyi bakmadıysalar veya düzenli bakım yapmadıysalar tabii ki iki yüz binle bir bir altı araç size masraf çıkartacak. Ama doğru düzgün bir bakımı yapılmış, filtreleri doğru, yani zamanında orijinaliyle değiştirilmiş, titiz bir müşteriden alınırsa bence iki yüz bin bir altı E G için veya bir altı Doblo için veya Linea için az kilometre.
Başka bir soru ustam. bir dört Egea'ların, benzinli Egea'ların iç aksamında kronik bir problem var mı?
Şimdi benzinli veya dizeli fark etmiyor. Dijital klimalılarda E, konum seçici olan kaloriferin, dijital klimaların kaloriferin konum seçici olan kısımlarında polen filtrelerini doğru düzgün bakım yaptırmaz veya temizletmezler, yani değiştirmezseler kalorifer motorunun ayaklarını kırıyor. Elektriklidir. Zaten biliyorsun dijitallerde yüz işte e, cama verme olayı ve ayaklara verme olayı, o değiştirme, konum değiştirmesinde çok fazla pislik topladığı için motorda içerideki klapaları kırıyor. Bu sefer bu da bir korun, kronik sorun haline gelmeye başladı E G A'larda. Mesela bu arızayla da çok karşılaşıyoruz.
Bu da dijital klima. Bunda var mı öyle bir şey?
Tabii bunda da aynısı. E, polen filtresinin temizliğini doğru düzgün yaptırdıklarında, yani değişim, onda zaten temizlik olmaz, mikrofiltre o. Zamanında değiştirmezseler, çok mesela uzun süreli kullanırsalar bu dediğim e, motor, konumlandırıcı motoru arıza yapıyor. Bu sefer kalorifer e, şey, kutusu komple sökülmesi gerekiyor. Torpido söküyor. Bir sürü iş, işin ehline de düşmezsen, yani düşmezse eğer bu iş, kale, e, torpidoyu söktüklerinde aracın her yerinden ses geliyor. Bu sefer şikayetler geliyor. Arkadaşlar mesela yani trim sesleri geliyor.
Trim sesleri geliyor.
Sıkıntılar çıkıyor meydana yani. Bu da alt tarafı yani bir iki yüz iki yüz elli T L'lik bir filtrenin yüzünden oluyor.
Tamamen bakıma geldi konu yine. Aracın bakımlı kullanılmasıyla alakalı.
Yani zaten bakım dediğimiz şey budur yani. Doğabilecek olan arızayı önceden tespit edebilmektir zaten. Şimdi siz araca mesela geçenlerde bir müşterim geldi. bir dört E G Cross almış. Adam otuz sekiz bin kilometre yol yapmış. Hiç ne yağ değiştirmiş ne yağına bakmış. Ki zaten aracın e, yağ periyodu on bin aralıkla gidiyor yağ yaktığı için. Arkadaş zaten hiç baktırmamış. bir dört E G benzinli aracı adam otuz sekiz bin kilometre hiç yağ değiştirmeden kullanmış. Mesela bak onun burada pistonları hala kaldı. Yeni yapmıştık onu. Adam piston burcunu sardırmış. Pistonları da şunlar onun. otuz sekiz bindeki araca ben burada motor yapmak zorunda kaldım. Aynı zamanda
Bir hevesle alıyoruz otuz sekiz bin kilometrede sıfıra yakın bir araba diye ama böyle de çıkabiliyor yani.
yani o tabii işte yine dediğim gibi yani araca bakım yapmazsam bu hangi araç olursa olsun, mesela marka vermek istemiyorum. Günümüz şartlarında lüks olan araçlarda oldu. Yani kendime ait araçlarım da oldu. Evet, bu bir yani derece görece kavramıdır. Herkes renkleri, zevkleri, her şey farklıdır. Şöyle bir durum var. Dediğim gibi lüks araçlara da bindim ama sorun yaşamadığım yine araç Fiat oldu. Yine Fiat'a geri döndüm. Bugün ideal şartlarında kullanacağım yani böyle masrafsız. Ben bakımdan bakıma işte sanayiye veya yetkili servise gitmek istiyorum dersen ucuz olan parçası bugün yani istediğin her parçacıya gittiğinde bulunabilen Fiat grubu yani bence.
Kimi insanlar böyle fiyattan eriniyor. Ya Fiat diyor, dandik diyor, şöyle böyle diyor ama öyle değil.
Şöyle bir konu var. Aslında bu Fiat'ın üzerine e, eski o kuş serisinden yapışan bir olay yani. Şimdi baktığında bu aracın da iyi paralar verdiğinde doluluk oranı yüksek olan arabalar da var. Tamam mesela şimdi herkes söylüyor ki ya bu kadar para verdik, araçta bir sunroof yok mesela. Ne bileyim daha farklı niceleri. Tabii herkes onu çoğaltabilir istediklerini. Ama baktığında yani bir ailenin ortalama yani bir araç olarak karşılayabileceği her şey var arabada. Daha ne bekliyorlar ki? Günümüz şartlarında mesela en lüks arabalarda otomatik şanzımanları elli binde arıza yapanlar var. Mesela D S G. Bu şansa kalmış bir şey. Yok geliştirilmiş tüp takıyorlar. İşte ne bileyim bir sürü mekatronik arızası yapıyor. E bu, ama ona kimse demiyor mesela böyle böyle diye. Şimdi bu araba aşağı yukarı ne kadar oldu hocam arabanız?
doksan altı binde.
doksan altı binde daha yani kız gibi bir araba.
Bakımdan bakıma geliyorum.
Yani.
Yolda bahsettim ondan zaten.
Şimdi doksan altı binde mesela benim bir bak grubunda aracım vardı. El kırk iki bindeydi. Şanzıman anakartını yaktı. Ben dünyanın parasını harcadım. kırk iki bindeki bir arabaya. Otomatik şanzıman olsun dedik. Rahat edelim dedik. Aldık. Şimdi biz oradan mesela korktuk. Yani bir de artık bana binde, bin dediklerinde biner miyim? Çok şabeli bir durum yani. Ama şu an mesela yine daha önceden de benim araçlarım fiyattı. Çünkü ben şöyle bir durum var. Senelerdir sadece fiyata bakıyorum. Ve yani belki arkadaşlar bunun bir nasıl desem reklam olduğunu da sanabilirler ama öyle bir şey değil. Kesinlikle öyle bir şey değil.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben bu markaya gönül verdim arkadaşlar. Yani çok arabaya bakıyoruz. Karışık arabaya da bakıyoruz. Ama bir fiyat geldiğinde sanki bir insan hani evine gittiğinde rahat olur ya. Ya ben fiyatçıyım yani. Zaten beni Edirne'de birçok kişi o şekilde tanır. Fiyat olarak mesela tamam burada ben çok böyle aşırı şekilde çok iyiyim, şöyleyim, böyleyim demiyorum ama fiyat konusunda başarılı olduğumu zannediyorum yani.
Peki abi, bir altı Multijet Egea'lar sanırım D C T şanzımana geliyor otomatikleri.
Evet.
Onlarla ilgili problem yaşıyor musunuz veya duydunuz mu böyle bir şey?
Fiat grubunda M T A şanzımanla ilgili sıkıntı yaşarsın. Diğer tam otomatik olan o Egea'nın üzerindeki şanzımanlarla bir problem olduğunu hiç görmedim.
bir dörtlerde yağ değiştiği zaman yağ yakması azalıyor deniyor. Siz
Yok öyle bir şey yok. Bunun bak zaten şöyle bir durum, bir arkadaş çıktı YouTube'da. Dediler ki yağ soğutucusu taktığımızda işte bu arıza gidecek, şöyle yani yağ sıcaklığını düşürmemiz gerekiyor. Bu bence masal. Kesinlikle böyle bir şey yok.
olmadı zaten.
Olmadı.
Yani, yani
Zaten de tutmadı. Artı şöyle bir durum var. Mesela yağ markalarıyla çok uğraştı herkes. Dediler ki işte Şu yağı koyalım. Farklı bir yağ koyalım. İşte yağ yakmayan, yani yağı yakmıyor denilen yağlar çıktı. Bu yağ yanmıyor dediler. İşte katkı maddeleri var dediler. Bunun sıkıntısı onunla ilgili değil hocam.
Rektifiyeciden bahsettiniz Edirne'de. O hangi, ne işlem yapıyor abi o?
O motor yenileme yapıyor. Mesela silindir içlerini ölçüyoruz. Aşınıklık derecelerini ölçüyorlar. İşte ona göre, ona, ona göre bize e, yön veriyorlar. Yani diyor ki mesela bunu artık e, piston değiştirmemiz gerekiyor. Veya sekman, benzinden bahsediyorum. Zaten ben dizele kesinlikle sekman atmam. Benim çok öyle müşterim gelir. İşte abi yağ yakma olayı var. Sekman atsak olur mu? Ben dizele kesinlikle sekman atmayı uygun görmüyorum. Zaten dizele sekman diye bir şey olmaz. Çünkü bu araba kompresyonla çalışan bir şey. Şimdi diğerleri mesela ateşlemeyle çalışıyor ilk marşa esnasında. Diğeri sıkıştırmayla mesela dizel grubunda. Zaten bu araba kompresyona maruz kalıyor. Dizel de öyle. O yanmaya maruz kalıyor daha fazla. Şimdi dizele sekman attığında silindirin içine göre iz alıyor. Bu aşağı yukarı bir üç ay, bilemedim iki ay. O tabii senin arabayı kullanmana göre. O aynı izi aldığında onlama da yapılıyor tabii ki de. Ben hangi dizele sekman atan arkadaş gördüysem bunun tutmadığına hep şahit oldum. Yani sadece burada aslında biz araba yapmıyoruz. Kişilerin yani gönlünü, bana mesela bizim ustalar arasında kafa tamiri de deniliyor buna. Şimdi arabada ses yoktur. Adam anlatırsın. Gerçekten arabada bir şey yoktur. Ama dersin ki ya ben işte şuraya bir sıvı gres sıktım. Kesildi o ses. Evet abi kesildi diyor adam. Yani psikolojisini de düzeltiyoruz kimisinin.
Psikolojik.
Kimisi bakıyorum diyor ki abi ben senin yanına geldim. Şurada bir insan parça yıkarken şu benzin kokusunu, sanayi ortamını tatmak istedim. Psikolojim düzelsin diyor. Yani böyle arkadaşlarımız da var gelen. Şimdi Euro beş araçlarda şunu da söylemeyi unuttum. Ee, yakıtı bir kere kesinlikle çok temiz olmalı. Yakıtın e, kalitesi çok önemli. Euro dörtlerde biraz böyle ne koyarsan koy gider tarzı var ama Euro beşlerde kötü yakıt koyduğunda yani bu çok kısa sürede enjektör bozabiliyor. İyi kötü şu anda bir orijinal enjektör nereden baksan otuz, yirmi sekiz, otuz beş arası değişiyor. Bu da yani koymuş olduğun mazotu karşılamaz bile. Yani ucuz mazot alırsın bir iki depo. Dersin ki kâra geçeyim ama araba sana otuz otuz beş bin lira masraf açar. Linea'da başka mesela öyle örnek ee,
Kışın gelen bir ses var bunlarda. Yazın gidiyor.
evet.
Benim araçta da vardı mesela. Onu size getirmiştim.
Evet.
O ses nedir abi?
Şimdi oradaki ses e, kışın bu Fiorino'da da Linea'da da birçoğu bu sesi bulamıyor aslında. Biz bununla çok uğraştık.
Viraj demir lastikleri çok sertleştiği için araçta sadece böyle e, yüksek atlanmaçlarda atlarken şöyle bir garç gurç yapar. Daha öncesinde biz bununla çok uğraştık. Daha önceleri ilk, o zaman ilk çıktığı zamanlarda Linea'ların aşağı yukarı bu bir sesi bulabilmemiz için böyle bir bir ayımızı almıştı bizim. Şimdi onlardaki o sesi kesebilmek için viraj demir lastiğini söküyoruz. Bunlar da zaten presli, değiştiremiyorsun bazılarında. Bazılarında normal açıp viraj demir lastiğini dışarı alabiliyorsun. Kimisine pudra koyuyoruz arasına yumuşatmak için, o sesi yapmamız için. Kimisine çok az böyle iki bin sıvı gres sıkıyoruz aradan kesebildiklerimizde, yani iyi kötü onun için traversi falan biraz aşağıya salmamız gerekiyor. Maliyetsiz olması için kimisinde iki bin gres de sıkıyoruz. Ha şöyle bir durum var işin aslında. E, lastik parçaya sıvı gres sıkılmaz veya gres de sürülmez. Yani öyle kalıcı bir çözüm olması için bazen sürmemiz gerektiği pudra ile bunu denedik. Belli bir zamanlarda kesti. Sonrasında devam etti. Ama sıvı gres sürdüğümüzde bayağı uzun soluklu. Yani o ses artık gelmeyecek tarza dönüştü.
Yazın gidiyor bu ses ama.
Evet, yazın gitmesinin sebebi yumuşadığı için.
Yumuşadığı için.
Sert, şimdi çok soğuk havalarda plastik parça sertleşiyor. Demirin üzerinde zaten şu şekilde torsiyon mili gibidir viraj demir çubuğu. O oynadığı zaman içeride ses duyuyor, duyuyorsun. Bunlarda dikkat etmen gereken yine bir konu var aslında. Yani yan sanayi filtre kullanmamaya dikkat etsinler bence. Şu anda piyasada o parada altında çok fazla çakma filtre var. Bazen artık biz bile anlayamıyoruz bunları. O hale geldi yani. Bazen alıyoruz diyorlar işte ya da internetten sipariş ediyor arkadaşlar, getiriyorlar. Bakıyoruz mesela bu marka vermek istemiyorum şu anda. Sarı bidondaki, plastik kutudaki sarı bidondaki yağlarda onların çok çakmaları var. Diğer filtre grubunda da çok çakma malzemeler çıkıyor böyle.
Çakma yağ nasıl anlarız?
Onu nasıl anlarsın? Şimdi kimisinde yani normal motor yağının rengi biraz böyle bal rengi gibi olur. Biraz koyudur. Çakma yağ böyle iyice yani sıvı yağ, yemek yağı gibi oluyor. Biraz daha böyle sarıdan beyazımsıya kaçıyor rengi. Zaten daha akışkan. Motor yağında tamam beş otuz veya sıfır otuzlar şu an çok inceldi. Aradaki o e, inceliği fark edebilmen için şırlan yağ gibidir yani diyeyim size. Şırlan yağı biraz daha böyle su gibi akar ama motor yağı biraz daha böyle kıvamı koyu olması gerekiyor.
Ambalajda anlaşılmıyor yani.
Ya ambalajından tabi o şekilde altlarını bir söküyorsun paketlerin, bazen bir bakıyorsun farklı markalar çıkıyor.
O, o seviyede kaliteli yapıyorlar.
Valla şu an günümüzde çok çakma malzeme var. Sıkıntılı bu durum. Yağ filtrelerinin orijinallerini vermiyorlar. İnternette falan alıyor arkadaşlar. Şimdi ucuz oluyor. Yani adamlar da dediğim gibi yine her şey maliyete çıkıyor. Yedek parçaların alındığında filtre grubunun tanesi iki yüz iki yüz elli T L iken toplamını mesela dört filtre bin liraya satıyor adamlar. Veya sekiz yüz liraya satıyorlar internet üzerinden.
Cazip geliyor insanlara.
Cazip geliyor. Bu sefer e, parçalarda sıkıntı olduğu için motora zarar veriyor. Normalde kaliteli malzeme kullanmalarını tercih ede- yani etmeliler.
Ustam, geçtiğimiz bakımda benim araçta servise on bin kilometre, dokuz bin kilometre, altı bin diye bir ekran vardı.
Evet.
Fakat bu ekran son yaptığımız bakımdan sonra gitti. Bu niçin oluyor?
Şimdi o servis bakım zamanının sıfırlaması oluyor. Mesela on binde yağ değişiyor. yirmi binde bakım periyoduna giriyor e, Fiat grubunda. Onu sıfırladığımızda yirmi bin çıkar. Bir de artı e, yağ, yağlanması yanma olayı oluyor araçlarda. Aslında aracın yağısı tamam, suyu tamam, araçta bir sıkıntı yok ama içeride sinyal verir gibi. Ona dikkat etmeleri gerekiyor tabii arkadaşların. Sinyal verir gibi bildiğimiz şu aracın sinyalleri yanar gibi yağlanması yanıyorsa içeride bunun yağ bakım sıfırlaması gerekiyor. Bu da e, kimi arkadaşlar ayak, ayakla söndürmeye çalışıyor. İşte fren, gaz olayı var. Bu sefer makineyle sıfırlamaya kalktığımızda bu olayı kitlemiş oluyor. Yani biz makineyle de müdahale edemiyoruz. İşin aslı orijinal cihazı olan arkadaşlar da bakım yaptırmayı tercih ederseler e, cihazımızla biz bunu sıfırlıyoruz. üç yağ bakımı sonra tekrar bu olay başına gelir. Yağ sıfırlaması deniliyor buna. Yağ lambası böyle sinyal verir gibi yanar söner. Aracın korkmanıza gerek yok. Aracın inersin yine de bir kontrol amaçlı. Yağını kontrol edip suyunu kontrol ettikten sonra bunlar tamamsa bunun e, bakım periyodu, yani bu gün sayma olayıyla ilgili bir sıkıntı, şey problem. Yani aracın orijinal cihazla yağ bakımının sıfırlanması gerekiyor.